Aziz milletim, biz Türk milletiyiz. Biz ağacıyla, çiçeğiyle, deniziyle, gölüyle, tarladaki mahsulüyle vatan toprağına sahip çıkanlarız. Biz eşiyle, dostuyla, kardeşiyle, oğluyla, kundaktaki çocuğuyla vatan toprağı için mücadele edenleriz. Biz acısıyla, sevinciyle, coşkusuyla, gururuyla, yüreğimize kor gibi düşen kayıplarıyla vatan toprağındaki bağımsızlığın kıymetini bilenleriz. Biz vatana sahip çıkmanın, kanının son damlasına kadar mücadele etmenin, bağımsızlığın kıymetinin ne demek olduğunu en iyi bilen milletiz. Mağdurun yanında, haksızlığın karşısında durmak Türk milletinin doğasında vardır. Nitekim tarihimiz başkalarının hukukunu korumak uğruna ettiğimiz nice mücadele örneğiyle doludur. Çünkü adalet Türk'ün karakteridir. 1492'de Sefarad Musevilerine kapı açan da, 110 yıl boyunca Lehistan elçisi nerede diye sorduran da, Hitler'in zulmünden kaçanları bağrına basan da işte bu karakterdir. Bugün de milletimizin vicdanı, siyasal ve ekonomik hayatının rehberi tam olarak budur. İşte bu yüzden bugün Türk milleti olarak hepimizin yüreği bir başka millet için çarpıyor. Ukrayna'nın vermiş olduğu mücadeleyi belki de en iyi biz anlıyoruz. Bu vesileyle Ukrayna'nın cesur evlatlarını saygıyla selamlıyorum. Ülkelerinin özgürlüğü ve egemenliği için vermiş oldukları savaşta onlarla birlikteyiz. Değerli dava arkadaşlarım, tarihin kırılma noktalarından birisine tanıklık ediyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Rusya ordusu sınırı geçip Ukrayna'ya bir saldırı başlattı. Üstelik bu saldırı sadece ülkenin doğusunda yer alan ihtilaflı bölgeler ve askeri tesislerle de sınırlı kalmadı. Ukrayna'nın şehirleri, sivillerin yaşam alanları hedef alındı. Bunun açık bir işgal ve darbe girişimi olduğunu söylemek zorundayız. Çünkü Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna halkının iradesini tanımıyor. Siyasi egemenliğine saygı duymuyor. Askeri yollarla düpedüz vali atamaya çalışıyor. Hatta bu zat-ı muhterem bunlarla da yetinmiyor.
Adeta paranoya nöbeti geçiren bir Rus kahramanı gibi ülkesini güvende kılmak için istediği ülkeyi işgal etme hakkını da kendinde gördüğünü söylüyor. Bu durum her bakımdan bir dönüm noktasıdır. Çünkü şimdiye kadarki türlü şımarıklıkları bir şekilde tolere edilen Putin artık cüretinin boyutlarını ifşa etmiş bulunuyor. Artık dünyamızın bir Rusya yayılmacılığı sorunu var. Rusya, uluslararası hukuku ve Birleşmiş Milletler prensiplerini tanımadığını açık şekilde dile getirdi. Karşımızda herhangi bir ülke tarafından saldırıya uğramadığı halde istediği ülkeyi işgal etme hakkını kendinde gören bir zihniyet tüm gerçekliğiyle duruyor. Öyle ki bu yönetim ihtilafa düştüğü bir devlet başkanını halkın oyuyla seçilmesine rağmen devirmeyi de halkın istemediği diktatörleri Moskova'nın hesabına çalıştıkları sürece görevde tutmayı da son derece normal görüyor. Nitekim şimdiye kadar Putin'in Gürcistan'da, Kırım'da, Belarus'ta yaptığı da tam olarak budur. Bu tavır bize İkinci Dünya Savaşı sonrasında Doğu Avrupa'yı adım adım kontrolü altına alan Stalin'i hatırlatıyor. Stalin sınırlarını genişletme konusunda öylesine hırslıydı ki kendi sözünü dinlemeyeceğini düşündüğü Doğu Avrupalı komünist siyasetçileri bile ortadan kaldırtmış, yerlerine kendi emir erlerini atamıştı. Yani Soğuk Savaş dünyasında da mesele komünizmin yayılmasından çok Rusya'nın yayılmasıydı. İşte o nedenle 1956 yılında Budapeşte'de, 1968 yılında Prag'da dolaşan Sovyet tanklarının tek bir amacı vardı. O amaç Rusya'nın tahakkümünü korumaktan başka bir şey değildi. O yıllarda Sovyetlerin uyguladığı bu strateji sosyalizmin arkasına gizlenebiliyordu. Soğuk Savaş sona erdikten sonra artık geride ardına gizlenecek bir ideoloji de kalmadı. Ancak bu Rus devletinin yayılmacılık tutkusunun bittiği anlamına gelmiyor. Bugün bunu tüm çarpıcılığıyla görebiliyoruz. Bu tutku Putin ile birlikte yeniden dirilmiş durumda. Bu defa ise sosyalizm terimlerinin yerini Çarlık Rusya nostaljisi almış görünüyor.
Ukrayna'da yaşanan dünyadaki vicdanlı ve aklı selim sahibi herkesin adalet duygusunu sarsan bu duruma uluslararası toplum daha fazla sessiz kalamaz. Bu şımarıklığa, bu hırsa daha fazla izin veremeyiz. Başta Kırım'daki kardeşlerimiz olmak üzere Putin'in zulmüne maruz kalan onca insanı kaderlerine terk edemeyiz. Putin haddini aşmıştır. Vakit boş laf değil, yaptırım vaktidir. Vakit çekimser kalma değil, zalimin karşısında dik durma vaktidir.